لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Rabbel Alemin, bizlere bu dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler nasip eyle. Bizi cehennem azabından koru. Bizleri, annelerimizi, babalarımızı, eşlerimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen duaları işiten ve kabul edensin. Ya Rabbel Alemin, bu bayram gününün hürmetine, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmetine, diğer cemi peygamberler hürmetine, evliyalar hürmetine, dostların hürmetine, günahlarımızı affeyle, günlerimizi hayır eyle, ömrümüzü hayır eyle, bereketli eyle, birliğimizi, dirliğimizi daim eyle, kaim eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hanelerimizi huzurlu eyle, vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikeden muhafaza eyle, hastalıklarımıza şifalar ver.
Çekiyor musun?
Yandım, yandım.
O eli masaya ezip şöyle yan.
Bir dakika.
Yani hayır ya.
Bugün bayramlaşma yaptık. Duygu düşüncelerini alabilir miyiz abi?
Öncelikle tüm köylülerimizin ve İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Bugün de bir piknik vesilesiyle Kalebaşı Köyü'nün arkadaşlarla bir araya geldik. Çok güzel gün geçirdik. Allah emeği geçenlerden razı olsun diyorum. Birlik beraberlik içerisinde daha nice bayramlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hakan Eşte, ayaklarınıza sağlık. Var olasın.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet Selahattin abi, sen de duygu düşüncelerini alabilir miyiz?
Evet. Sayın Başkanımız Mustafa Kaya'nın önderliğinde Kurban Bayramı'nın vesilesiyle Kalebaşlılar olarak bir araya geldik. Başkanımıza, tüm köylülerimiz adına herkese teşekkür ediyorum. Nice bayramlar geçirmek dileğiyle herkesten Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Biz de ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hep birlikte. Evet, Sivas'tan misafir olarak aramıza katılan Haluk abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Kalebaşı köyünün yapmış olduğu bu dayanışma, birlik, beraberlik günü için herkesin yaptığı, vermiş olduğu emeğe çok teşekkür ediyorum. Sivas'tan misafiriniz olarak katıldım bu iştiraha. Gerçekten çok gururla yapmış olduğunuz bu şeye vesile oldum. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Herkesin bayramını kutluyorum. Tekrar buluşmak umuduyla.
Evet Fatih kardeşim.
Şey yapalım abi. Buyur abi.
Bugünkü piknik organizasyonumuz, bayramlaşma organizasyonumuzla alakalı duygu düşüncelerini alabilir miyim kardeşim?
Vallahi abi emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Çok güzel bir organizasyon oldu. Beraber dostları gördük. Akrabalarla bayramlaştık. Çok güzel oldu. Emeğe geçen herkese teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Nice bayramlarda inşallah. Evet Ahmet. Kardeşim sen duygu düşüncelerini alabilir miyiz?
Bütün köylülerimiz öncelikle Kurban Bayramı mübarek olsun. Bu organizasyonu sağlayan değerli de başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah birliğimizi daim etsin inşallah. Daha nice bayramlara.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Evet Eren oğlum. Sen duygu düşüncelerini alabilir miyiz?
Güzeldi, oynadım.
Evet Eren.
Oynadım baba.
Sen duygu düşüncelerini alabilir misin?
Maç yaptım.
Evet.
Yedim, içtim, eğlendim. Nice bayramlara.
Teşekkür ediyoruz.
Başkan, çok güzel oldu bayramlaşmamız, aynı anda da pikniğimiz. Allah tekrarını nasip etsin. Herkesin bayramı mübarek olsun. Güzel şeyler oldu. Allah'ım hayırlı tekrarı nasip etsin inşallah. Sana da ayrıyeten teşekkür ederim.
Allah razı olsun Eyüp abi. Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık inşallah.
İnşallah.
Evet Hacı Murat abi. Sen de duygu düşüncelerini alabilir miyiz abi?
Başkan, herkesin öncelikle bayramı mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah razı olsun buraya gelenlerden de, gelmeyenlerden de, gelmek isteyip de gelemeyenlerden diyelim. Güzel bir şey oldu. İnşallah devamı da gelir ya. Biraz zahmetli falan oluyor ama değiyor.
Olsun.
Her şey her şeye değiyor yani.
Olsun. Allah razı olsun inşallah.
Sabahın saat 6.30'da gelip burada bir yer tutmamız, gelen komşularımız dışarıda kalmasın diye öyle bir fedakarlıklar gerekiyor.
Birlik
Birileri yapacak bu işler inşallah. Gelecek nesile de örnek olarak devam etsin.
zaten dernekçilik fedakarlık gerektiriyor biliyorsun.
Yani
Yıllardır da beraber yönetimdeyiz de.
evet.
Fedakarlık olmazsa olmuyor.
Yani evet.
Zahmet olmazsa rahmet olmuyor. Biz de bunun mutluluğunu köylülerimizle beraber yaşıyoruz.
Ya
Ayaklarınıza sağlık.
Murat Başkan İstanbul'da, sen de burada Allah izin verirse.
birileri dedi.
Hep birlikte. Siz olmazsanız bizim olmamız bir fayda sağlamıyor.
Hizmetleriniz daim olsun inşallah.
Hep beraber inşallah. Allah amin, amin inşallah.
Birlik beraberliğimiz bozulmasın.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Evet Bilal kardeşim. İstanbul'dan Ankara'ya geldin. Aramıza hoş geldin. Bugün bayramlaşma ve piknik yaptık. Senin duygu ve düşüncelerini alabilir miyim kardeşinle beraber? Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk abi.
Buyur kardeşim.
Güzel bir gündü. Eğlenceli bir gündü. Emeği geçen herkese teşekkürler. Sana da ayrıca teşekkür ediyorum. Keyifler yerinde. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Mustafa,
Çok güzeldi.
mutlu oldunuz. Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Emeğinize sağlık. Teşekkürler. Ankara
Allah'a emanet olun. Nice bayramlara inşallah.
İnşallah abi, iyi günler.
Bugün Ankara şubemiz olarak geleneksel piknik ve bayramlaşma programımızı Kazan Mesire alanında yapmış bulunuyoruz. Bugün aramıza katılıp bizleri şereflendiren, onurlandıran köylerimize çok teşekkür ediyorum. Bizlerle beraber olmak isteyip olamayan, köye giden bütün köylerimizi bir dahaki programda aramızda görmeyi istiyoruz inşallah. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. İstanbul Derneğimiz, Ankara Şube Derneğimiz, köy muhtarlığımızla beraber bütün köylülerimizle birlik beraberliğimizi nice nesillere inşallah ulaştıracağız. Bu organizasyonları elimizden geldiği kadar yapmaya gayret ediyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah ölmüşlerimize rahmet, geride kalanlarımıza sağlıklı, hayırlı ömürler nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.